Arkadaşlar merhaba, ben Mehmet. Bugün sizlerle Markdown konusunu işleyeceğiz. Markdown nedir? Ondan bahsedeyim azıcık. Markdown bir işaretleme dili. Yani HTML gibi düşünebilirsiniz. Mantık olarak benziyor zaten. Bir işaretleme dili yazdığımız blog yazılarının veyahut normal paragrafların güzelleştirmesini kolaylaştırıyor bizim için. HTML ile çalışıyor, ortak çalışıyor orijinal şeyi, sürümü. Onun dışında yani yazmamız için herhangi bir şey falan kurmamıza gerek yok. Sadece uzantısını md yapmamız yetiyor. Mesela index.md yapmışım mesela. Dosya adı .md uzantısı yapıp kullanabilirsiniz rahatlıkla. Bize birçok kolaylık sağlıyor. Hemen onlardan başlayalım. İlk olarak HTML ve işte Markdown'da nasıl oluyor, ikisini karşılaştırıp anlatacağım. H1 etiketini bilirsiniz. Bizim HTML'deki başlık etiketimiz. H1 etiketleri arasına yazılıyor. Bunu H6'ya kadar yükseltebiliyoruz. Yükselttikçe başlık küçülüyor. Peki bunu Markdown'da nasıl yapacağız? Diyez işaretiyle. Markdown'da şöyle önemli bir husus var. Onu da hazır şu an <laughs> yanlış yapmışken bahsedeyim. Yazdığımız şeylerin arasında birer boşluk olması gerekiyor. Mesela şu an çalışmıyor. Neden? Çünkü arasında boşluk yok. Bunun arasına boşluk koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi başlık etiketi çalışmaya başlıyor. İkisi de aynı. Markdown'unkinde ayrıyeten hover özelliği de var. Bunu şey işaretini şu hashtag'i arttırarak başlık sayısını küçültebiliriz. Başlık boyutunu küçültebiliriz. Onun dışında sadece başlık etiketi için kullanmıyoruz. Paragraf yazacağımız zaman mesela işte rastgele şöyle bir basayım. Şunun bir paragraf olduğunu düşünün. Şöyle uzun uzun yazalım. Lorem çalışmıyor herhalde burada. Çalışmıyor, evet. Bunun arasında birer boşluk bıraktığımız zaman Markdown bunun zaten bir paragraf olduğunu anlıyor bizim için. HTML'de nasıl paragraf yazıyorduk? P etiketleriyle şuraya işte paragrafımızı yazıyoruz. P etiketi bunu bizim paragrafı olduğunu söylüyor bilgisayara. Paragraf etiketi için, paragraf için daha doğrusu paragraf yazmak için herhangi bir şey kullanmamıza gerek yok Markdown'da. Direkt düz yazı olarak boşluk bırakarak yapabiliyoruz. Peki kalın eğik yazmak istediğimiz zaman nasıl yazacağız? İki tane yıldızın arasına girip yazdığımız metinler eğik oluyor. Aynı zamanda şu şekilde yazılabiliyor. İki tane alt çizginin arasına yazıp da eğik yazabiliyoruz. Kalın istediğimiz zaman da iki tane yıldızın arasına kalın.
İki tane alt çizginin arasına kalın şeklinde de yazabiliyoruz kalın metinleri. Bunları HTML'de de şöyle yazıyoruz. İ etiketleriyle eğik yazabiliyoruz. Tabii yanlış yere koyduk. Eğik. Kalın yazmak istediğimiz zaman da strong etiketi kalın yazmamızı sağlıyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi şöyle yazmak var, böyle yazmak var. Markdown daha kolay. Yani strong etiketini aç kapat arasına gir kalın olsun yazmaktansa direkt iki tane yıldız veya iki tane alt tire koyup yazmak daha mantıklı. Daha kolay en azından. Onun dışında alıntı yapmak istediğimiz zaman büyüktür işareti kullanıyoruz. Mesela Mehmet dedi ki filan tarzında bir şey yazalım. Gördüğünüz gibi alıntı yaptığımız için şu etiket şu işareti kullandığımız için alıntı olarak gösteriyor bize. Bunun HTML'deki karşılığı block quote olması lazım. Block quote etiketi. Yani hiç kullanmadığım etiket. Kullananlar var mı? Var. Met dedi ki filan yazalım şöyle bir şeyler. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı. Ya bir şu işareti koyup alıntı yazmak var. Bir de block quote diye bir tane etiket var. Onu koyup yazmak var. Markdown gördüğünüz gibi işimizi çok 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 kolaylaştırıyor. Ve en önemlisi link verme işlemi. Link verme işlemi için şöyle iki tane parantez koyuyoruz. Biri köşeli parantez, diğeri düz normal parantez. Şuraya linkimizin adını yazalım. Buraya da link yapıştırıyoruz. Yani Google linki. Gördüğünüz gibi tıklandığı zaman bizi Google'a yönlendiriyor. Peki bunu HTML'de nasıl yapacağız? HTML'deki karşılığı link etiketinin A etiketi. Hiç yazamadım. Bir saniye şöyle. Lan niye yazamıyorum? Evet. A etiketini kullanıyoruz link için. Gördüğünüz gibi ikisi de link ama buna tıklanmıyor şu an. Çünkü herhangi bir URL vermedik. Href'le veriyoruz. Gördüğünüz gibi ikisi de şu an tıklanabilir vaziyette. Alttaki A etiketi, üstteki de Markdown'la yazdığımız link. Buna şöyle bir güzellik de yapılabiliyor. Mesela atıyorum Google linki yazdığımız zaman üzerine gelince Google linki yazıyor.
İşte Markdown işimizi bayağı bir kolaylaştıran bir şey arkadaşlar. Mesela atıyorum bir blog sayfası açtınız. Blog yazılarınızı şu şekilde yazarak paylaşabilirsiniz. Gerçekten de işinizi çok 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 kolaylaştırıyor. Tabii şu şekilde yazabilirsiniz veyahut link verirken şöyle de verebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey ama Markdown'la sadece uzantısını değiştirip başlık vererek, dümdüz yazı yazarak daha güzel, hoş metinler yapabiliyorsunuz. Markdown işimizi bayağı bir kolaylaştırıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Görüşmek